Merhabalar. Bir yılı daha geride bıraktık. Kuşkusuz geride bıraktığımız yıl tüm insanlık için zor sınavları barındırıyordu. Bu zor süreçte toplumsal birlikteliğin ve aynı hedefe koşmanın nedenle önemli olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Açıkça söylemeliyim ki gerek koronavirüsü başlangıcında, gerek İzmir ve Elazığ depremleri döneminde gördüğüm toplumsal birliktelik beni şahsım adına oldukça duygulandırdı. Avustralya yangını ve koronavirüsünün yayılmaya başladığı dönemki diğer ülkelere olan yardımlarımız da ayrıca göğsümüzü kabarttı. Tüm bu süreçte üretimden hizmete, sağlıktan finansa, ulaşımdan dağıtıma, farklı sektörlerde hizmet veren kuryeler, market çalışanları, öğretmenler, satış personelleri, bankacılar, pazarlamacılar, doktorlar, eczacılar, hemşireler, hasta bakıcıları gibi tüm sağlık çalışanları, eğitim çalışanları, üretim ve tedarik zinciri çalışanları nezdinde görevlerini aksatmadan yapan tüm emekçilere burada teşekkür ederim. iki bin yirmi bir yılı tüm sevdiklerimize korkmadan sarılabileceğimiz bir yıl olsun diyorum. Hoşça kalın.